Merhaba millet, yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Hemen videoyu kısa tutup size kısa bir nasıl yapılır videosu daha çekiyorum. Steam'de oyun nasıl iade edilir? Hemen hızlı bir şekilde açıklayayım. 2 haftayı geçmemesi lazım aldığınız oyunun iade edebilmeniz için. Ve ayrıca 20, kaçtı? 2 saati geçmemesi lazım oynamanızın. Yani oynama süreniz 2 saati geçmeyecek, 120 dakika. Ve oyunu satın aldığınızdan sonra 2 hafta geçmeyecek. Eğer bunlar doğruysa hepsi, oyunu şimdi iade etmeyi göstereceğim. Uygulamasını göstereceğim. İnternet üzerinden bakarım, yapabilirsem yaparım tekrar. Desteğe giriyoruz buradan. Sağ taraftan iade etmek istediğimiz oyuna tıklıyoruz. Sağ taraftan desteğe tıklıyoruz. Mesela bu oyunu iade edeceğim. Fark etmez bu. Umduğum gibi değil deyin. Bir şey fark etmiyor. İade talebinde bulunmak istiyorum. İade nedenini seçin. İşte buradan eğlenceli değil. Not yazmanıza gerek yok. Talebi gönder diyorsunuz. Ve gönderildi. Şimdi tekrar kütüphaneye giriyoruz. Desteğe giriyoruz. Bakalım gönderildi mi? Evet, gönderilmiş. Bunun için bekleyen bir iade talebiniz var. İade talebinizi kabul ettiklerinde bu 3-4 saati buluyor. Sağ tarafta sağ üstte bekleyen yazacak. Buralarda bir bekleyen yazacak bakiye. Orada işte mesela benim bu oyunum 1 lira. Yukarıda 1 lira bekleyen olarak yazacak ve o para da en fazla 24 saat içinde gelecek. Daha sonra eğer ki işte iade talebini iptal etmek istiyorsunuz, yanlışlıkla yaptıysanız buradan iade talebini iptal et dediğinizde iade talebiniz iptal oluyor. Evet, bu videoda bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.